Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım.
Merhaba arkadaşlar.
Maske.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar yollara düştük yine. Ufak gezintiler yapacağız, gezmelere gideceğiz. Herkes farklı yerlere de alacak ama bakalım hangimiz video çıkartırsa, büyük olasılıkla tabii ki annem çıkartacak. Çünkü ben farklı yere gideceğim, babam farklı yere gidecek. Ablamla annem sanırım aynı yer diye tahmin ediyorum.
Niye ablan aynı yere gidiyor kızcağız? İstediğin yere gidebilirsiniz.
Ne yapayım?
Tamam baba.
Emin misin son kararın mı?
Evet.
Devam et.
Arkadaşlar şimdi köyümüzden çıkıyoruz. Ankara'ya gideceğiz bugün.
Aynen kızım.
Dedi annem hemen dedi bir video çek çabuk çabuk dedi. Hemen ben de videoyu açtım arkadaşlar. Bakalım annemler nereye gidecek.
Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar canlarım. Şimdi kal hoşça kalın diyeyim.
Arkadaşlar tekrardan biz evimize döndük.
Merhaba arkadaşlar. Açam gelip burayı bilemiyorum. Buradan şurayı açmayayım.
Sesi duy. Şimdi orta tuşa bas. Aç, kaldır.
Cumali şurayı bir aç hadi bu.
Kaldır.
Merhaba arkadaşlar.
Aferin.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Oo.
Şöyle çıkarayım mı?
Cumali gel halam. Hemen yardım et halacığım.
Arkadaşlar.
Anam çiçeklerimizin üstüne yatmış.
Hava serin bugün. Esiyor.
Evet, bugün sözde yağmur yağacaktı ama.
Halam.
Hii, Allah'ım ya Rabbim bunlar ne kadar güzel.
Bu seferki çiçekler daha da güzel. Güzel güzeldir de yok.
Hii, şunların güzelliğine bakar mısınız ya?
Ev çiçeklerime bak halam. Koy bir yana.
Yere koyabilirsin ablacığım.
Koy bir. Ev çiçeklerimiz anam.
Ay.
Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar o kadar güzel ki pembiş pembiş almış baba.
Anam şunlar ev çiçekleri.
Çiçekler.
Nasıl Cumali, beğendin mi?
Bunlar ev çiçekleri. Anam üstüne bir şey gelmiş.
Olsun. Ablacığım sen gezebilirsin istediğin gibi.
Ben yaşıyorum bu arada.
Elif hadi sene.
Hii, bembeyaz Allah.
Cicilere koyup. E?
Cicilere.
Halam bir alak hepsini yapalım tamam.
Hemen telefon şuraya koyayım.
Tamam ablacığım istediğin gibi rahat hareket edebilirsin.
Kavrama hadi. Bir kavram
Arkadaşlar hepsi o kadar birbirinden güzel ki. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Civciv almıştık birkaç tane, 3-4 tane. Dayımın oğlu bakıyordu. Çok sever böyle cücükleri mücükleri.
Bu da büyük bir ihtimal sarmaşık herhalde.
Şunlar.
Dur şunu gelmiş.
Allah'ım ya Rabbim ben sizi yerim ya.
Şöyle şurada amcanınkini
Çok güzel.
Mangal amcanınkini anam.
Arkadaşlar babam büyük bulamamış ona göre. Oh sonunda.
Ondan annemden gel. Ver.
Anneannem sağ olsun doldurmuş.
Bunları buraya koyalım.
Gene doluşturmuş.
Aha gene dolap kapağı.
Anne.
Abo.
Anne.
Heh.
Az dikkatli ol. <laughs>
Vallahi vurduk. Babam telefondan konuşuyor herhalde.
Herhalde.
Cumali şeye mi gitti? Şöyle Bu ne?
He, cücüklere bakmaya gitti.
Bu ne?
Tahta, dolap.
Nereye koyacağız? Lan nasıl?
Senin odana kurulacak. <laughs>
Nereye?
Depo gibi yere de götür.
Arkadaşlar gerçekten çiçeklerin hepsinden birbirinden güzel. Ben size şöyle yakından göstereyim.
Bunu götüremem.
Aa, bir tanesi koptu.
Götüremem yavrum, ağır ağır yavrum.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakar mısınız şunların güzelliğine?
Ben de şöyle.
Gerçekten renkleri o kadar güzel, o kadar farklı ki.
Ben şöyle otobüste anam kırılmış kızım, kırılmış vallahi.
Gerçekten bayılıyorum. Ne?
Sere ezilmiş üstüne.
Olabilir anneciğim, insanlık.
Güzelim çiçeğim.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ben bunlara bayıldım.
Güzelim çiçeğim gitmiş.
<gasps> Çok canlı, bakar mısınız şunların güzelliğine?
Annem üzüldüm.
Duman.
Üstüne bir şey gelmiş ya.
Anneciğim sen beni özledin mi?
Elif çiçeğin üstüne bir şeyler gelmiş.
Ben seni...
Üzüldüm ya.
Olabilir anneciğim, canlanır ya.
Üç tane miydi?
Arkadaşlar arabayı boşaltsınlar. Biz de şimdi babamgilin yanına doğru gidelim.
Güzel şahane. Bir sefer babam çiçeklerini güzel almış.
Tamam, ben gidiyorum. Müsaadeniz var mı?
Arabanın oğlu
Arkadaşlar bugün gezmeye gittik.
Anne şunu versene.
Ankara'ya gittik. Şimdi bakalım. Duman da burada koştura koştura gidiyor. Benim canım oğlum. Karnın mı acıktı oğlum? Annem. Karnın mı acıktı? Bir dakika anneciğim, seni doyuracağım.
Limon al da gel anneme söyle.
Limon mu?
Hatice.
Baba arabayı boşaltıyorlar. 2 dakika beklersen hemen limonu getirelim. Cimali gördün mü senin cicikleri? Evet, kocaman oldular. Ördekler de senin ablacığım. Kocaman oldular. <gasps> Arkadaşlar gerçekten şunu şöyle gördüğünüz an.
Bugün biraz iyi.
Annem, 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 annem. İyi misin bir tane? Oy oy oy, kurban olurum ben sana. Hemen sana limon getireyim. Bekle de sen, tamam. Babam gelir gelmez sarmaşıkları dikmeye karar verdi. Sarmaşık dikiyoruz.
Hadi nereye dikeceğiz anne?
Dolu. Babacığım bence tam nereye biliyor musun sen bu sarmaşığı? Gel. Gel benimle, ben sana bir fikir.
Niye gideceksin?
Ya şurada boş yok.
Arkadaşlar ablamın saç rengi çok güzel oldu. Ben bayıldım ya. Güzeller güzel ablam benim.
Bugün bana bu ip gidiyor. Sence karnı aç olabilir mi?
Çekilecek.
Yok vallahi karnım aç değil.
Baban senin karnı aç herhalde.
Canım bir şey istemiyor.
Evet.
Azıcık aç olabilirim ama yani iltifat etmek için değil. Gerçekten saç rengini çok beğendim. Arkadaşlar sarmaşık. Baba bu sarmaşıkları nereden getirdin? Aldın mı?
Aldım.
Vallahi iyi yapmışsın. Duman kim gelmiş oğlum? Abi mi gelmiş?
geldi abi, örneklere geldi.
Tırmalamaz ablacığım, merak etme o. İstediğin gibi sevebilirsin.
Ördekler mahalledenindi değil mi?
Halası büyüttü ördekleri. İlk oraya tavukları koyduk.
Elif su getir şuraya.
Kedi yuvasıydı.
Ha, işte
Değişiyor.
Evet.
oradaydı. Eniştem oraya şey yaptı.
Hortumu getirsen nasıl olur?
Cumali.
Olur.
Şurada örtüyordu hala. Ondan sonra hele de işte onun içine sok. Altına almış kalın dersi serdim. Hele de şey yaptığımız gibi burada durmadı.
Arkadaşlar babam sarmaşıkları güzel güzel dikiyor. Gerçekten hepsi birbirinden ayrı güzel oldu. Şu gülün güzelliğine bakar mısınız?
Ödemedik he.
Çok güzel.
Şunu şuraya.
Hemen Cansu'yu mu vereceksin ablacığım?
Nerede babam nereye gitti onu?
Ben de bilmiyorum ki.
Ben de göremedim.
Bu arada arkadaşlar gerçekten çok...
Ee, bir yere koymayacağım. Şey.
Onu da birini de şuraya bir yere dikek.
Ha, bir dakika babacığım, dur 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 dur.
Baba suyu açayım ama şey.
Dur bekle ablacığım, babam yerini biliyordur.
Çünkü ben göremedim işte.
Evet. Arkadaşlar babam dikiyor yavaş yavaş. Süper box. Arkadaşlar. Halasıyla Cumali de gidiyor. Ablam orada ayrı. Can suyu veriyor. Babam da bir yerden sarmaşık dikiyor.
Şey ıspanak bu.
Bugün de hava gerçekten arkadaşlar yağmurluydu ama yağmadı. Hava tahminlerinde de yağmurluydu.
Yapmaya çalışıyor, hiç beceremiyor işte.
Ha, olabilir ablacığım, haklısın.
Hani suladın mı?
Ben nereye diktiğini görmedim. Baktım baktım gözükmüyor.
Aç şu suyu.
Aç şu suyu. Çabuk.
Aç suyu. Aç buraya çabuk.
<laughs> Arkadaşlar babam buldu yerini, şimdi suluyor.
Yeterli mi?
Aç.
Aslında geliyor.
Arkadaşlar bu şey. Kendime çevirdim, ben de buradayım.
Öbürünü sulayacağım.
Arkadaşlar ta burada. Burayı da suluyor. Biraz bahçeyi gezelim. Babam burayı sulayana kadar.
Şunu da şuraya dikeceğim, kaç.
Tamam, biz gidiyoruz. Çiçekleri ne zaman ekeceğiz baba?
Yeter mi baba, kapatayım mı?
Çiçekleri.
Onu da getir. Suyu kapat. Hortumu getir.
Bugün hava gerçekten çok serin. Hortumu da getirecek misin? Duymuşsundur umarım. Arkadaşlar. Ben içeriye geçeyim. En iyisi güzel bir yemek yapayım.
Elif hortumu getir Elif.
Herkesin karnı çünkü açtır diye düşünüyorum.
Hortumu getir çabuk.
Cumali ablacığım ne yemek istersin? Emin misin? Patates yemeğini sever misin? Soğanlı. Tamam.
Yemek yok mu? Var da
Anne olsun, yemek yapalım. Arkadaşlar eriklerimiz yavaş yavaş oluyor.
mangal abi getir.
Bunu adamlar şey yapıyor mesela, yerin altına koyuyor.
Mangalı şişenin üstüne koymadın.
İbrahim amcam var ya dayı.
Şimdi şunu
İbrahim eniştem var ya ablacığım, o yapmıştık. Babam da sonradan esinlenerekten yaptı.
ha şu şekil bak.
Güzel yapmışlar.
Üstünü örtüyor şu şekil. Orada da var. Bunun üstüne de demin mangallık gettik ya lan.
Evet.
Ha, mangallığı bunun üstüne koyacağım. Soğuk üstünü de yemek yapmaya soğuk üstünü koyacağım. Şunu da ızgara bunu komşu verdi sağ olsun.
Bravo.
Bu da şöyle.
Güzel.
Oo. Cumali inşallah keyif yaparsan gitmeden önce bir.
Yaparız efendim.
Babacığım.
Ha kızım.
Ay anam. Dumancığım anneciğim dikkat et bir tanem.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.